Merhaba, ben Doktor Yeliz Kantürk. Bugün size özellikle son yıllarda popüler olan burun ameliyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Günümüzde burun tıkanıklığını tedavi etmek için çeşitli ameliyat tekniklerimiz mevcut. Bu ameliyat teknikleri burun içinden yapılan endoskopik sinüs cerrahileri, burun eti radyofrekans uygulamaları ve kıkırdak eğriliği ameliyatlarıdır. Ama bazen sadece burnun içini düzeltmek, burun tıkanıklığını düzeltmek için yeterli değildir. Burun bir bütündür. Cildin yapısı, burnun yan duvarlarının darlığı, burun ucu düşüklüğü, burun kanadı zayıflıkları da tıkanıklığı etkiler. Bu gibi sorunlar olduğunda ise burun tıkanıklığı açmak için burun estetiği ameliyatı ile kombine etmek gerekir. Burun ucunu kaldırarak, kanatların şeklini düzelterek burnun hava alma kapasitesi artmaktadır. Burun estetiği ameliyat süreci artık oldukça konforlu olmaktadır. Ağrısız, morluğun olmadığı 2-3 günlük ödemli bir süreçten sonra hızlı bir iyileşme ve bir hafta sonra normal hayata geri dönebilen bir süreçtir. Çeşitli spreyler ve kremler bu dönemin konforlu geçirilmesine yardımcı olur.